Herkese merhaba.
Baba evde ne yapıyor?
Şimdi duyguları öğreniyoruz. Arkadaşlar hep beraber duyguları öğrenmeye hazır mısınız?
Ben aşıyım.
O zaman biz başlayalım.
Peki bu da düşer.
Evet, tamam, sen onları düzeltirken ben hemen Meri'ye küçük bir soru sormak istiyorum arkadaşlar. Bana, hatta arkadaşlarıma da soruyorum. Doğru yanıtı parmağınızla hemen gösterin. Mutlu olan fasulye hangisi? Tada! Meri doğru bilemedi. Doğru bilen arkadaşlarım hemen göstersin ve videoya like atsın.
He.
Evet, bravo Meri. Mutsuz olan hangisi? Üzgün olan? Evet Meri'cim, doğru bildin. Seni tebrik ediyorum. O halde şimdi bu güzel kitabımızda bakalım bize duygularla alakalı neler söylüyorlar, birlikte bir bakalım. Diyor ki kalem çok korkmuş. Meri, bize bir korku ifadesi yapabilir misin hemen yüzünü?
Bayan bu budur.
Evet, baksana nasıl korkmuş. Sen nasıl korkardın? Evet, çok güzel. Arkadaşlar siz de korktunuz mu? Tamam, harikasınız. O zaman şimdi kalemin korktuğunu gördünüz. Kalem gibi korkan başka bir arkadaşımız var mı? Bir bakın bakalım.
Var mı?
Var mı?
Bu.
Burada, burada, bu fotoğrafta, fotoğraflarda korkan başka kim var? Evet, doğru Meri.
Bak kedi sıkıştı.
Kedi çok üzgün değil mi? Kedi üzgünse buradaki sembollerden hangisi?
Yuh.
Kedi hangisi gibi bakmış? Üzgün hangisi? Bak istersen şurada bir ağzına bak.
Eh.
Ağzı nasıl duruyor? Aşağı doğru değil mi? Evet, burnun ağzı nasıl duruyor? Evet, doğru. O da üzgün. Peki bu, bu kedi nasıl durmuş? Bak bakalım. Mericim, bu kedi yani...
Böyle.
Evet, mutlu. Doğru bildin.
Bu ama biraz bu üzgün, bu da bu da bu neden üzgün ya?
Bu mutlu. Evet.
Hep gidiyor, hep üzgün ya.
Neden üzgün oldu? Aa, normalde kediler o kadar üzgün olmaz. Peyniri hatırlamıyor musun? Peynir üzgün müydü? Bombik üzgün müydü? Cak cak. Demek ki kediler öyle çok da üzgün değillermiş. Sadece bu arkadaşımız biraz üzgünmüş. Ama ben bir tane daha korkmuş bir arkadaş gördüm burada. Gören arkadaşlarım hemen parmaklarıyla göstersin.
Ben gördüm ama.
Hangisi canım, hangisi korkmuş göster bakalım. Şuradan kalem gibi korkan başka kaç tane arkadaş var burada? Evet, bravo Meri'cim, doğru bildin, seni kutluyorum Meri. Korkan, gülen ve üzülen arkadaşlarının hepsini gösterdi. Ve şimdi Meri ile beraber oyunumuza üzüntü, korku, neşeli, öfkeli ve diğer bütün duyguların olduğu oyunumuza kaldığımız yerden devam edelim.
Ee,
Şimdi de gördüğünüz gibi emojilerdeki duyguları hep beraber öğrenelim. Baştaki emoji ile başlayalım. Meri'cim, bu arkadaş bu emoji nasıl bakmış?
Birazcık kafası karışık gibi duruyor değil mi?
Ayakkabı.
Evet. Peki bu nasıl bakmış?
Ya şey.
Mutlu mu?
Mutlu var.
Evet. Bununla bu aynıydı zaten. Peki şu nasıl bakmış şu arkadaşımız? Evet, doğru. O da üzgün bakmış. Peki ya bu, bu, bu nasıl bakmış? Az önce yaptığına çok benziyor. <laughs> Arkadaşlar benzedi mi? Benzedi mi? Meri bunu yapabildi mi?
Aa!
Aa, hangi şekli yaptın?
Üçgen.
Aferin sana. Aferin kızım, harikasın. Çak. Bravo. Meri üçgen yaptı arkadaşlar. Ve Meri üçgeni öğrenmiş. Gördüğünüz gibi teyit ettik. Evet, duygular. Gördüğümüz gibi duygularımızı da burada gördük. Ve hatta diyor ki buradaki soruyu da birlikte yanıtlayalım. Farecik suya girecek ama biraz tedirgin diyor. Burada bir tane farecik var. Gördüğünüz gibi tedirgin bir farecik. Mavi kutucuktaki yüz ifadelerini incele. Tedirgin olanları, yani bu farecik gibi bakanları diyor ki mavi renkli fasulyelerle üzerini gösterip kapatabilir misin? İlk örneği ben yapıyorum. Tedirgin, tıpkı buna benzeyen bir tane tedirgin emoji gördüm ve üzerine bunu bıraktım. Şimdi Mericim, sıra sende. Ne arıyorsun hayatım? Meri bir şeyler düşürdü. Evet, bulacak şimdi onu. Ha, fasulyeciklerden bir tane. Hem de mavi bir fasulye düşürmüş. Meri, bu fare nasıl bakıyor? Biraz, biraz endişelenmiş, biraz tedirgin değil mi? Suya nasıl atlayacağını bilemiyor. Sence onun gibi bakan diğer emojiler hangileri? Ben bir tanesini gösterdim. Bak mesela bu, bu emoji. Tatlım, beni izliyor musun?
Buyut yaptım.
Ya çok güzel bir bulut olmuş. Peki burada üzgün olan, üzgün diyorum pardon, tedirgin olan emojileri bana benimle beraber parmaklarını gösterebilir misin?
Yok. Ee,
Farecik gibi bakan. Evet, doğru, bir tanesi bu. Başka?
ağrıyor.
Ağlıyor gibi değil mi? Çok böyle tedirgin, böyle evet evet terler akıyor, endişeli, çok stres yapmış.
Dayı yapıyor.
Başka bulalım, başka bulalım, başka bulalım. Arkadaşlar görebiliyor musunuz? Parmağınızla gösterin. Ben bir tane daha buldum. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi başka bakıyorum, başka bakıyorum ve bir tane daha buldum. Süper. İki tane kaldı. Toplamda iki tane kaldı. Şu mavileri de alıyorum. Bir tane daha buldum ve bir tane daha derken toplamda kaç tane fare gibi tedirgin olan emoji var? Sayalım. Birlikte sayalım, olur mu? Ben süper bir şekil yapmışsın, bayıldım.
Ben de yaptım.
Ben birden beşe kadar sayacağım. Sen de benimle beraber tekrar et, olur mu?
Bir. Burada.
Bir,
İki.
iki, üç,
Üç. Dört. Dört. Dört.
dört,
Beş.
beş.
Bravo Meri. Çok güzeldi. Seni kutluyorum ve arkadaşlarını da kutluyorum.
Bu ben yaptım, bu da ben yaptım, bu da ben.
Bu da Meri'nin yaptığı muhteşem şekiller arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve neşenizi hiçbir zaman kaybetmeyin. Ola ki canınız sıkılır, kendinizi mutsuz hissedersiniz. Hemen YouTube'dan oyunlar ve oyuncakları aratın ve bizim kanalımızda tekrardan neşenizi yakalayın.
Bu üzgün. Üzgün bu, üzgün.
Üzgün mü? Ay evet. Baksana şu ne kadar suratı ne kadar üzgün duruyor yahu.